Doğru yol, ehli sünnet alimlerinin yoludur. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, şüphesiz bu ilim din ilmidir. Öyleyse dininizi kimden öğrendiğinize iyi bakın buyurmaktadır. Müslüman, dinini doğru bir şekilde öğrenebilmek için öncelikle zihnine boşalan zararlı kaynakların yolunu kesmelidir. Hak olan İslam dinini batıl yorumlarıyla çarpıtanlara, diğer bir deyişle beşinci mezhep ortaya atanlara karşı dikkatli olmalıdır. Bu kişilerin özel hayatları yakından incelendiğinde, günlük yaşayışları, dürüstlükleri ve ibadetle olan ilişkileri onları tanımanıza yardımcı olacaktır. Fıkıh usulüne göre, peygamberlerin yolunda olduğunu söyleyen bir kimsenin bu iddiasının doğruluğunun göstergesi, fiilinin sözüne uygun olmasıdır. Mesela, yabancı kadınlara bakmayı yasakladığı zaman eğer bizzat kendisi de bakmayan biri ise bu kişiye uyulur. Bir ayeti kerimede Cenab-ı Hak şöyle emir buyurur. Hakkında kesin bilgi sahibi olmadığın şeyin peşine düşme. Çünkü kulak, göz ve kalp bunların hepsi ondan sorumludur. İsra Suresi otuz altıncı ayet. Bu bağlamda medya karşısında ve sanal ortamda edilgen olmak yerine ehli sünnet hassasiyetini daima ayakta tutmamız gerekir. Zehrin altın kupa içerisinde sunulduğu günümüzde bir kimsenin arkasındaki medya desteği ve maddi imkanlar sayesinde çok meşhur olmasına veya felsefe ve demagoji yoluyla insanları etkilemesine değil, ümmetin bin dört yüz yıldır üzerinde ittifak ettiği, ilim ve faziletleri herkesçe bilinen alimlerin kitaplarından naklettikleri esaslara bağlılıklarına bakması gerekir. Bu alimlere tabi olmayı yersiz bulup, doğrudan Kur'an ve sünnete bağlanmayı tavsiye edenler, kitap ve konferanslarıyla ortaya çıkıp insanları kendilerine çağırarak aslında kendi içlerinde çelişkiye düşmektedirler. Misvak Neşriyat, Hak Dinin Batıl Yorumlarına Cevaplar, sayfa iki yüz kırk altı, altı Nisan Mevlana Takvimi.